Herkese merhaba arkadaşlar. Biz uyandık. Uyandığımız gibi çocuklarla yollara düştük. Hiçbir acıkmamış. Benim de karnım hiç acıkmadı. Bugün de zaten yapacak bir işimiz vardı. Anne oraya gidelim yapalım mı dediler. Çıksın aradan. Ondan sonra eve gideriz. Peki biz nereye gidiyoruz? Tedi'ye gidiyoruz. Görümcemin çocuğunun doğum günü var. Ona hediye bakacaklar çocuklar. Diğer ikisine de alırız. Çünkü hani küçükler birini alınca diğerleri de bekler o yaşlarda. Öyle oluyor. Şimdi biz de mesela çocuklara genelde biliyorsunuz hani birini alınca diğerine de alıyoruz ama hani almasak artık şey yapmıyorlar böyle. Yani zaten ablamın doğum günü falan oluyor Kutay için. Derin zaten artık büyüdü. Kısacası hediye bakmaya gideceğiz. Hediye gitmek istediler çocuklar. Kafalarında bir şey var herhalde, orada daha önce mi gördü acaba? Beğendi de onu almak istiyorlar.
Arı.
Bakalım Tedi'ye gideceğiz. Efendim bir tanem, arı mı?
Arı, arı vermiş.
Arı. <laughs> Orada bakındık, ettik, çıktık derken eğer acıkırsalar çocuklar bir yere gireriz. Olmazsa da evde yeriz artık. Onlar nasıl isterse onlara uyarız. Emrah da işte tabii ki bugün günlerden cumartesi ve bu hafta Emrah için aşırı ama aşırı yoğun bir haftaydı. Çünkü şirketlerinin fuar haftasıydı ve bu tarz işler gerçekten çok yorucu oluyor, yoğun oluyor. Babamdan da biliyorum. Bugün de bilmiyorum artık kaçta gelebilecek. Bakalım. Bu muydu anneciğim? Beğendi.
Evet.
Pekala.
Aa, karaoke varmış. Müzik açıyorsun söyle.
Abla bu sayda var.
Süpermiş o zaman. İnci ile Emir'e de bakın bir şeyler annem.
Bu iyi değil mi? Evet. İçinde yanmış var bence.
Şöyle içlerine sinenleri bana verdiler ama hala bakınıyorlar. Şu defterin güzelliği. Nasıl güzelsin. Değil mi Kutay? Ne kadar güzel bir kedi.
Güzel.
Oğlum o puzzle'ı alalım istersen. Sonic'liydi hem de.
Alayım ya.
<laughs> Al ya.
Yine bak.
Derinde defter aşığı. Çeşit çeşit defterleri var. Hani kullanmasa da koleksiyon olayı bu bildiğin.
Kullanacak bir şey bulamıyorum.
Aynen.
Anne bunu kasaya bıraksam
Kıyamıyorsun da bulsan da.
Evet, duyamıyorum.
olur mu?
Efendim yavrum?
Kasaya bıraksam olur mu?
Olur. Olur, onu da götür hadi. Bambuları göstereyim azıcık. altı yüz liraymış bu dönem baharatlık. Şöyle çerezlik var. yüz lira bu. Bu ne kadarmış?
Aa, burada hediyeler, hediye kutusu
üç yüz liraymış bu.
Onu bir süre nasıl
Daha koyusu var mı acaba? Böyle daha koyusunu istiyorum aslında ama.
Yokmuş burada. Bu da üç yüz liraymış. Şu sunum tahtaları güzel oluyor böyle reçel falan koyarken de. seksen liraymış bu. Üçlü tepsi yedi yüz. Yine üçlü tepsiler var. Küçük boyu iki yüz, orta boyu iki yüz elli, büyük boyu üç yüz liraymış bebeğim. Göz jelibon mu? <laughs> Ay her yerde göz jelibon. Bu hafta A yüz bir'de falan da vardı değil mi? A yüz bir'e geldi gözlü şeyler. Kantinde falan da var. Şöyle sepetler var. Mumların güzelliği. seksen lira. Şundan aldım bir tane. Almıştım yani. Gerçekten güzel kokuyor da yakmaya kıyamadım. Anneciğim bunlar da mum galiba. Açabilir misin benim için şunu bir?
Hı hı.
Ay tarçın kokuyor. Buram buram.
Ben beğendim.
<laughs> Şunu da açar mısın bir? Aa, böyle etnik desenli falan da var. Görüyor musun?
Açtım.
Koklayayım annem. Hepsi aynı mı kokuyor? Tamam, sen kokla önce.
Aa, çok güzel. Ama ne olduğunu anlamadım.
Bu biraz daha vanilya gibi. Hmm, farklı farklıymış, gördün mü? Biz alacaklarımızı aldık. Şöyle bir torba. Derin o beğendiği defteri de aldı. Kutay da puzzle'ı aldı. Böyle son ikili. Evde onları gösteririm ama hediyeleri hediye paketi yaptırdık tabii ki. Çok güzeller. Gerçekten benim bile içime sindi. Yaşlarına da uygun, eğlenceli. Güzel günlerde oynasınlar, eğlensinler. Biz kahvaltımızı yapmaya meşhur mekanımıza geldik. Şöyle kızım dilim pizza aldı. Oğlum çikolatalı açma. Ben de patatesli pide aldım. İçeceklerimiz de burada. O zaman bize afiyet olsun. <laughs> Biz eve geldik. Şöyle hediyeler. Şu ikisi de diğer ufaklıklara. Bunu aldık. Şöyle bir soluklanalım. Üzerimizi falan değiştirelim. Oğlumla bunu yapacağız. Kızım dahil olamayacak çünkü test çözmesi gerek. Derinin bir de kendine bu defteri aldı. Dedim ya, yani kullanmasa da o çok seviyor farklı defteri. Aynı ben arkadaşlar. Bizim zamanımızda da nerede böyle defterler ama ya mümkün olduğunca ben de farklı kapak desenleri olanları falan alırdım. Renkli çamaşırlar vardı yıkanacak, onları koyayım da dedim. Böyle yapboz yapmaya başlayalım. Aa, yapbozdan önce bir de salonu bir süpüreyim. Derin de biraz ben de puzzle yapacağım anne, ondan sonra başlarım derse de. Arada kafa dağıtmak çok önemli. Öyle sırf ders, okul, dershane yorucu olabiliyor. İnsan kendini motive edecek şeyler de yapmalı.
Bir de banyoya oda kokusu koyayım. O da bitmişti. Şöyle yazısı burada kalsın. Şeftalili. Şu marka ortama güzel koku yayıyor ama bundan önceki vişneliydi. Bu markaydı yanlış hatırlamıyorsam yine ve renk veriyor arkadaşlar. Ele falan çıkmıyordu elden. Fayansa falan deyince çubuktan çıkıyordu ama elden çıkmıyordu. Ama koku vermesi mükemmel. Çocukların başlamış bile. Şunu yapıyoruz. Size gösterdim zaten. yüz parçalıymış bu bu arada. Biz biliyorsunuz beş yüzlük binlik falan yaptığımızda var yani, değil mi annem?
Evet.
Biz bunu çok rahat yaparız. Değil mi?
Anne bu buraya olmuyor mu sence?
Bakayım.
Nasıl olmaz?
E, değil mi ya? İnsan bazen şaşırıyor yani.
Bakayım.
Çok onun yeri gibi ama değil.
Buraya.
<laughs> Hadi bize iyi eğlenceler.
Bakayım.
Şöyle bir yapbozumuz daha vardı. Onu da yapmaya karar verdik. İyice gaza geldik. Çok da keyifli geldi bize yapmak. Hem de bu videoyu pazartesi ya da salı izleyeceksiniz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız hepimizin şimdiden kutlu olsun. Aşırı zormuş yalnız. Her birimiz ayrı kısımdan başladık. Sonra birleştiriyoruz. Tonlar falan hep birbirine benzeyince.
Ama Atatürk'ün ayaklarını yaptım.
Anne. <laughs> Kutay bu arada bıraktı. Çünkü bu çok yorucu olduğu için başım ağrıdı anne dedi. Evet, çamaşırları da kurutmaya koyayım dedim. Sonra yine yapbozu yapmaya. Yapbozu bitirdik ve bayağı vakit geçirdik başında. Kutay da sonradan dahil oldu falan ama yani cuk oldu hepsi ve hatayı bulamıyoruz. İki tane kaldı ve ikisi de <laughs> hiçbir şekilde buraya olmuyor. Neyi nereye koyduk anlamadık da. Şuna bakar mısınız?
Neyse. <laughs> Bu böyle oldu artık. Yapacak bir şey yok.
Ama yine de güzel.
Evet, güzel oldu. Çok uğraştık değil mi annem?
Evet.
Ablan sen ben bayağı vakit geçirdik. Mutfağa geldim. Akşam yemeği için aslında dünden bir önceki günden azar azar dolapta yemeklerim var ama çocukların canı İskender istemiş. Evde de et döner vardı, pide de var. Şimdi pideleri falan doğrayayım. Usul yavaş ben onları halledeyim. Pideyi şöyle tavada çeviriyorum. Tabaklara bölüştürüyorum. Sonra döneri yağsız bir şekilde tavada çeviriyorum. Sonra üzerine domatesli salçalı bir sos yapıp o şekilde yapıyorum. Bazen pidenin üstüne de o sosu koyduğum oluyor. Öyle planladık yani. Artık kalan yemekleri de yarın yeriz. Emrah zaten biliyorsunuz geç gelecek, videonun başında da söylediğim gibi. Ben de artık videomu burada sonlandırayım. Unutmazsam İskenderimizi şöyle evde pratiğinden olan İskenderimizi videomun sonuna eklemeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.